Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Bayram Öğretmen. Bu videoda sizlere basit harmonik hareket ünitesinin ikinci kısmını anlatacağım. Anlatacağım şeyler yay sarkaçlarıyla basit sarkaçlar olacak. Şimdi burada basit harmonik harekete sebep olan kuvvet aslında yayın üzerinde oluşan gerilme kuvvetleri. Cisim denge konumundan sola doğru gittikçe sıkışan yay cismi denge konumuna itiyor. Cisim denge konumundan sağa doğru gittikçe bu sefer gerilen yay cismi denge konumuna geri çekiyor. Yani burada geri çağırıcı kuvvetimiz arkadaşlar yayın üzerinde oluşan gerilme kuvvetleri ki o kuvvetlerin de biz eksi kx şeklinde bulunduğunu söylemiştik yay için. Bu arada harmonik harekette geri çağırıcı kuvvetin genel formülü de eksi m omega kare çarpı x şeklinde. Bu ikisini birbirine eşitlersek arkadaşlar yayın harmonik hareketiyle alakalı bazı bilgilere ulaşabiliyoruz. Şöyle ki buradaki x'ler ve negatiflik birbirini götürüyor ve ifademiz km omega kare oluyor. Burada açısal hızı yalnız bırakıp daha sonra açısal hız ifadesini yani 2pi bölü periyotu yazdığımızda ifademiz şekildeki gibi oluyor ve parantezin karesini aldığımız zaman 4pi kare bölü t kare şeklinde bir ifade buluyoruz. Bu noktada periyodu yalnız bırakırsak ifademiz şekildeki gibi oluyor. Her iki tarafın karekökünü alırsak periyot ifademiz arkadaşlar yay sarkacı için 2pi m bölü k şeklinde bulunuyor. Şimdi ifadeye baktığımızda yay sarkacının yaptığı harmonik hareketin periyodu sadece cismin kütlesine ve yayın sabitine bağlı. Başka bir şeyden etkilenmiyor. Mesela yer çekimi ivmesini düşünürsek bu sarkacın periyodu dünyada neyse aya götürsem aynı değeri görürüm. Yer çekimi ivmesinden etkilenmez. Ancak cismin kütlesini arttırsam veya yayın k'sını değiştirsem o zaman periyot üzerinde bir değişim olur. Bu arada ileride yay sarkacı haricinde bir de basit sarkaçtan bahsedeceğiz. Basit sarkacın periyodunu da 2pi L bölü G ifadesiyle bulacağız. Bu ifadenin de nasıl çıktığını kanıtlayacağız. Ancak bu periyot ifadelerinin çıkarımından mesul değilsiniz. Yani şu yaptığımız işlemleri aslında bilmenize gerek yok. Sizin bilmeniz gereken şey yay sarkacının periyodunu bilmek, bir de basit sarkacın periyodunu bilmek. Bunu da aklınıza tutmanız için şöyle bir şey söyleyeceğim. T, M, K bunu Tamek diye aklınızda tutun. T, L, G bunu da Tolga diye aklınızda tutun. Tamek, Tolga. İki pi'leri de yazmayı unutmazsınız. Basit bir soruyla başlayacağız. Yay sabiti 100 Newton bölü metre olan yayın ucuna bağlanarak basit harmonik hareket yapması sağlanan 9 kilogram kütleli cismin periyodu kaç saniyedir? Pi'de 3 vermiş. Arkadaşlar bu soruda tamek ifadesini kullanacağız. Sadece neyi nereye yazmamız gerektiğini bilmemiz gerekiyor. Öncelikle pi'nin değeri 3 bölü cismimizin kütlesi 9 ve yayın yay sabiti gördüğünüz gibi 100 Newton bölü metreymiş. Burada arkadaşlar 9 da 100 de karekök dışına çıkar. İfademiz de şöyle olur. İşlemi tamamladığımızda 18 bölü 10'dan 1,8 saniye çıkar. Bu yay sarkacının periyodu.
Bir sonraki sorum da şöyle. Esneklik katsayıları K ve 9K olan yaylara 4M ve M kütleli X ve Y cisimleri şekildeki gibi bağlanıp basit harmonik hareket yaptırılıyormuş. X cisminin periyodu Tx, Y cisminin periyodu Ty olduğuna göre Tx bölü Ty oranı kaçtır? Zor bir soru değil arkadaşlar. X için ve Y için periyot ifadelerini yazacağız. Sonra taraf tarafa oranlayacağız. X için başlayalım isterseniz. 2pi 4m bölü yay sabiti olan K. Aynı şeyi Y için yapacağız. 2pi'yi aynen yazıyoruz. Kök içinde m bölü 9K. Ardından arkadaşlar periyot ifadelerini taraf tarafa bölersek Tx bölü Ty oranı çıkar. 2pi'ler gider arkadaşlar. Kök içinde olsa da m'ler k'lar da gider. Ve en son elimizde kök 4 bölü 1 bölü kök 9 kalır. Buradan arkadaşlar ifademiz 2 bölü 1 bölü 3 olur. Ve işlemi tamamladığımızda oranımız arkadaşlar 6 çıkar. Şimdi biz yay sarkaçlarında periyodun yay sabitine bağlı olduğunu söyledik. Ancak arkadaşlar biz istersek yayları birbirine bağlayarak yay sabitini değiştirebiliyoruz. Ve yayları da seri ve paralel olmak üzere iki farklı şekilde bağlıyoruz. Seri bağlama bu şekilde, paralel bağlama bu şekilde. Şimdi seri bağlamada cismin ağırlığı veya yaylara uyguladığımız kuvvet katıların kuvveti iletmesinden ötürü iki yay üzerinde de oluşuyor. Burada arkadaşlar ağırlık birinci yayı x1 kadar, ikinci yayı x2 kadar gelmiş olsun. Bu iki yay arkadaşlar toplamda x1 artı x2 kadar geriliyor. Ve dediğimiz gibi bunların bu şekilde gerilmesinin sebebi cismin ağırlığı. İkisine de etki ediyor şekildeki gibi. Ve yaylarda kuvvet ifadesi K çarpı X'te bulunduğu için MG'nin burada K1 çarpı X1'e, ikinci yayda da K2 çarpı X2'ye eşit olduğunu söyleyebiliyoruz. Buradan arkadaşlar X1 ile X2'yi çekersek X1 mg bölü K1 olacak. X2 de mg bölü K2 olacak. Bunları da getirip burada yerine yazdığımızda yayın eşdeğer K'sını buradan çıkarabiliyoruz. MG'ler arkadaşlar birbirini götürüyor ve seri bağlı yayların yay sabitini biz 1 bölü K eş eşittir 1 bölü K1 artı 1 bölü K2 şeklinde bulabiliyoruz. Buradaki K eş eşdeğer yay sabiti demek ve eşdeğer yay sabiti de bu iki yayın yay sabitinin toplamı anlamında kullanılıyor. İkinci şeklimize yani paralel bağlamaya geldiğimizde bu sefer cismin ağırlığı yani MG iki yay arasında paylaşılıyor. O yüzden bu ağırlığın yani yaylara uygulanan toplam kuvvetin birinci ve ikinci arasında ayrı ayrı uygulandığını söylüyoruz. Kuvvet ifademizde Kx'de bulunduğu için bu ifade arkadaşlar birinci yay için K1x, ikinci yay için de K2x şeklinde olacak ve yaylar beraber gerildiği için buradaki x'lerin birbirine eşit olduğunu söylüyoruz. Buradan da arkadaşlar paralel bağlı yaylarda eşdeğer yay sabitini K1 artı K2 şeklinde buluyoruz. Alakalı sorum da şöyle. 8K esneklik sabitine sahip yaylarla yapılan şekil 1'deki yay sisteminin periyodu T ise yaylarla şekil 2'deki gibi bağlanıp kurulan sistemin periyodu kaç T'dir? Bunu sormuşuz. Kolay bir soru arkadaşlar. Birinci şekilde periyodumuz T'ymiş. Onu yazacağız ama öncelikle burada yaylar paralel bağlanmış. O yüzden bir eşdeğer K'yı bulacağız. Paralel bağlamada arkadaşlar eşdeğer K birincinin ve ikincinin yay sabitlerinin toplanmasıyla bulunuyor. Ve ikisi de 8K gördüğünüz gibi.
Yani birinci şekilde eşdeğer K sabitimiz 16K kadar. Burada periyot ifadesini yazarsak 4M bölü 16K kullanmamız gerekiyor. Gereken işlemleri yaptığımızda arkadaşlar burada paydadaki 4 kök dışına 2 olarak çıkacak. O yüzden ifademizi şu şekilde yazabiliriz. Soruda arkadaşlar dediğimiz gibi bu ifadenin T olduğunu söylemiş. Şu kısmı birazdan bir daha kullanacağım. O yüzden yalnız bırakayım. Buradaki bölüm olan 2'yi karşıya attığımızda 2pi m bölü k'nın biz 2t'ye eşit olduğunu buluyoruz. Gelelim ikinci şekle. Burada yaylar arkadaşlar birbirlerine seri bağlanmış. Bu durumda arkadaşlar eşdeğer yay sabitini 4K'ya eşit olarak buluyoruz. Yani ikinci şekilde eşdeğer yay sabitimiz 4K. Bu şekilde periyodumuz kaç T'ymiş onu sormuş soru. T üssü diyelim, onu bulmaya çalışalım. 2pi kök içinde 4M bölü 4K. 4'ler birbirini götürürse arkadaşlar yeni periyodumuz 2pi m bölü K olacak. Ki bunun arkadaşlar biz az önce 2T eşit olduğunu söylemiştik. Yani şu şekilde periyodumuz 2T kadar olacak. Sonraki sorum şöyle. Kuvvet uzanım grafiği şekilde verilen K ve L yayları ile 9 kilogram kütleli cisim şekildeki gibi bağlanıp basit harmonik hareket yaptırılıyormuş. Buna göre hareketin frekansı kaç hertz'tir? Bunu sormuş bize. Şimdi şöyle yapacağız. Biz arkadaşlar yayların kuvvet ifadesinin şekildeki gibi olduğunu biliyoruz ve biz yay sabitini bulmak için F'i X'e bölebiliyoruz. Grafikte de arkadaşlar bize K ve L yayların kaç Newton'luk kuvvete karşılık ne kadar gerildiği verilmiş. Yani F ve X değerlerini biliyoruz. Şimdi biz K yayına 200 Newton kuvvet uyguladığımızda K yayı 8 metre gerilmiş. O yüzden arkadaşlar K'nın yay sabiti 25 Newton bölü metre olacak. Aynı şekilde L'ye geldiğimizde L'ye 300 Newton kuvvet uyguladığımızda L yayı gördüğünüz gibi 4 metre gerilmiş. O halde arkadaşlar L'nin yay sabiti de 75 Newton bölü metre olacak. Şimdi yay sabitlerini biliyoruz. Şekle baktığımızda da K ve L yayları birbirine paralel bağlanmış. Bu durumda bu iki yayın arkadaşlar eşdeğer yay sabitini bulacağız. K'nın yay sabiti 25 Newton bölü metreydi. L'nin yay sabiti 75 Newton bölü metreydi ve paralel bağlamada bu ikisini arkadaşlar topluyorduk. O halde arkadaşlar bu sistemde yay sabitimizin büyüklüğü 100 Newton bölü metre olacak. Soruda bize hareketin frekansını sormuş. Şimdi periyot ifademizi biliyoruz. Frekans da arkadaşlar 1 bölü periyot olduğu için biz şu ifadeyi ters çevirirsek frekans ifadesine kavuşmuş oluyoruz. Verilenleri yerine yazalım isterseniz. 1 bölü 2 pi ki pi'nin değeri arkadaşlar 3'müş çarpı kök içinde k bölü m, o da 9'muş. Şimdi işlemi temizlersek arkadaşlar 1 bölü 6 burada kalıyor. 100 kök dışına 10 olarak çıkacak. 9 kök dışına 3 olarak çıkacak. Ve buradan arkadaşlar frekansımızın değerini 10 bölü 18 Hz bulacağız.
Bir sonraki sorum şöyle. 2L uzunluğundaki bir yay X cismiyle basit harmonik hareket yaptığında hareketin periyodu T oluyormuş. Yay iki eşit parçaya ayrılıp şekil 2'deki gibi tekrar bağlanınca Y cismiyle yapılan basit harmonik hareketin periyodu gene T oluyormuş. Buna göre X ve Y cisimlerinin kütleleri oranı mx bölü my nedir? Şimdi arkadaşlar burada şöyle bir mevzu var. Yayın şu durumdayken yay sabiti ne kadardır? Ortadan ikiye ayırdığımızda ne kadar olur? Şöyle anlatacağım arkadaşlar. Normalde yaylar ne kadar uzunsa onları germek o kadar kolay oluyor. O yüzden yayları kısalttığımızda aslında K'sının değeri artıyor. Diyelim ki şu yayın arkadaşlar yay sabiti K olsun. Bunu ortadan ikiye böldüğümüzde şu parçanın yay sabiti K üssü olsun. Şu parçanın yay sabiti K üssü olsun. Bunlar burada da K üssü. Ona dikkat edelim. Şimdi bu K üssülerin değerini bulacağız. Ve bu noktada şunu söyleyeceğim arkadaşlar. Bu iki yarım parça aslında birbirine seri bağlanmış iki ayrı yay gibi düşünülebilir. Ve seri bağlandığı zaman bu iki K üssünün değeri 1 bölü K'ya eşit oluyor. Buradan işlemleri tamamlarsak K üssünün değerinin 2K olduğunu görüyoruz. Yani arkadaşlar her bir yarım parça 2K değerinde. O halde burada arkadaşlar yayların yay sabiti 2K 2K şeklinde oluyor. Şimdi soruya geçmeden önce bu noktada da şunu söylememiz gerekiyor. Yaylar birbirine paralel bağlandığı zaman ikinci şekilde eşdeğer K'yı yay sabitlerinin toplamıyla buluyorduk. O halde arkadaşlar ikinci şekilde eşdeğer K'mız 4K olacak. Şimdi soru bize demiş ki X ve Y cisimleri aynı periyotla harmonik hareket yapıyorlarmış. Yani Tx Ty'ye eşitmiş. Bu X de T kadarmış. Yani benim burada yapmam gereken şey X ile Y'nin periyotlarını eşitlemek ki periyot ifadesi içinde kütleyi barındırdığı için mx bölü my oranını oradan çıkarabiliriz. Başlayalım. X için arkadaşlar periyot ifademiz 2pi X'in kütlesi bölü X'in bağlandığı yayın sabiti. O da K kadarmış. Y için arkadaşlar bu periyot ifadesi de şöyle. 2pi Y'nin kütlesi bölü Y'nin bağlandığı yayların eşdeğer K'sı, o da 4K'ymış. Buradan arkadaşlar işlemi temizlersek 2pi'ler birbirini götürür. Her iki tarafın karesini aldığımızda mx bölü k eşit olacak my bölü 4k'ya. K'lar da birbirini götürecek. Buradan arkadaşlar mx bölü my'yi 1 bölü 4 olarak bulacağız. Sonraki sorum şöyle. Yay sabitleri 64 Newton bölü metre ve 36 Newton bölü metre olan yaylara 9 kilogram kütleli cisim bağlanarak basit harmonik hareket yaptırılıyormuş. Buna göre cismin periyodu kaç saniyedir diye sormuş bize. Şimdi burada yaylar sanki birbirine seri bağlanmış gibi duruyor. Ancak arkadaşlar burada şöyle bir durum var. Seri yaylar geren kuvvet aynı kuvvet oluyordu. Ancak biz burada arkadaşlar cismi diyelim ki sağa çektik. Burada cismi çekerken birinci yay gerilerek bir kuvvet uyguluyor. İkinci yay da sıkışarak bir kuvvet uyguluyor.
Ve sonuç olarak ben ikisinin toplamı kadar bu cisme bir kuvvet uygulamış oluyorum. Yani aslında bu yaylar birbirine paralel bağlı. Çünkü dediğimiz gibi cismi hareket ettirmek için iki yaya birden kuvvet uygulamamız gerekiyor. O yüzden arkadaşlar bu şekilde eşdeğer K'yı 100 Newton bölü metre olarak bulacağız. Soruda bize cismin periyodunu sormuş. Hemen ifademizi yazalım. 2 çarpı pi'nin değeri gördüğünüz gibi 3. Cismimizin kütlesi 9 ve yayların eşdeğer K'sı da 100'müş. Buradan arkadaşlar işlemi tamamlarsak periyodumuzun değeri de 1,8 saniye çıkıyor. Anlatımı arkadaşlar basit sarkaçla devam edeceğiz. Şimdi basit sarkaç derken şunu kastediyoruz. Bir cismi bir ipe bağlayıp küçük bir açı kadar çekip bıraktığımızda bu cisim arkadaşlar bu iki nokta arasında gidip geliyor. Basit harmonik hareket yapıyor. Burada arkadaşlar basit sarkaçın harmonik hareket yapmasının sebebi aslında ağırlığı. Şimdi ağırlığın iki bileşeni var. Biri ip doğrultusunda, biri de ip doğrultusunda dik. Şuradaki açı alfa ise burası da alfa olduğu için şurası G cos alfa iken burası G sin alfa. Burada arkadaşlar basit harmonik harekete G sin alfa sebep oluyor. Şöyle ki cisim arkadaşlar denge konumunun sağ tarafına geçtiğinde cismi denge konumuna çekiyor. Aynı şekilde cisim denge konumunun soluna geçtiğinde bu sefer cismi sağa yani denge konumuna doğru çekiyor. Ve cisim nerede olursa olsun bu bileşen her zaman arkadaşlar denge konumuna yani O'ya yönelmiş durumda. Yani burada geri çağırıcı kuvvetimiz bu. Ve geri çağırıcı kuvvetimiz de arkadaşlar m omega kare x'te bulunuyordu. O halde bu ifade üzerinde bazı işlemler yapacağız. Öncelikle sinüs alfayı bir açacağım. Burada arkadaşlar cisim denge konumdan itibaren x kadar sağa çekilmişse sinüs alfa arkadaşlar karşı bölü komşudur. Yani x bölü l olacak. G'mizin değeri de mg. Buradan arkadaşlar m'ler gidiyor, x'ler gidiyor. Açısal hızla 2pi bölü t olarak açtığımızda ifademiz bu şekilde karşımıza çıkıyor. Açısal hızın ifadesi de gördüğünüz gibi 2pi bölü periyot. Şimdi bu ifadenin karesini alıyoruz. 4 pi kare bölü periyodun karesi oluyor. Periyodu buradan çekip karekökünü aldığımızda son olarak basit sarkacın periyodunun değerini bulmuş oluyoruz. Basit sarkacın periyodu 2pi kök içinde L bölü G'dir. Bunu da Tolga diye aklınızda tutmanızı söylemiştim. Ve burada dikkat ederseniz basit sarkacın periyodu cismin kütlesine bağlı değil. Yani buraya 2 kilogramlık bir cisimde bağlasanız, 20 tonluk bir cisimde bağlasanız ipin uzunluğu ve yer çekimi ivmesi değişmedikçe aynı periyotta hareket yapıyorlar. Buna mesela şöyle bir örnek vereceğim. Oyun parklarında arkadaşlar salıncakları görmüşsünüzdür. Bu salıncakların boyları aynı olduğunda ve aynı yerde bulundukları için salıncaklara hafif bir çocuk da binse, ağır bir çocuk da binse bunlar iki nokta arasında aynı sürede gidip gelirler. Yani buradaki basit harmonik hareketin değeri sadece ipin boyuna ve bulundukları ortamın yer çekimi ivmesine bağlı. O halde arkadaşlar ben bu sarkacı yer çekimi ivmesinin değiştiği bir yere, örneğin Ay'a götürsem, o durumda arkadaşlar periyodunun değeri değişecektir. Ayda yer çekimi ivmesinin daha küçük olduğunu biliyoruz. O yüzden arkadaşlar daha büyük periyotta yani daha uzun sürelerle gidip gelecektir.
İlk sorum basit bir soru arkadaşlar. 2 kilogram kütleli cisim boyu 90 cm olan bir ipin ucuna bağlanıp basit harmonik hareket yaptırılıyormuş. Buna göre hareketin periyodu kaç saniyedir? Sadece formülü bilip yerine yazacağınız bir soru arkadaşlar. Formülümüz 2pi L bölü G. Burada arkadaşlar pi'nin değerini 3 alacağız. Bu arada santimetre yerine metre kullanmamız gerekiyor. O yüzden 0,9 metre kullanacağım. Kök içinde arkadaşlar ipimizin boyu 0,9. Yer çekimi ivmemizin değeri de 10. 0,9'u 9 bölü 10 şeklinde yazarsam buradan arkadaşlar bu ifade şu hale gelecek. Karekökün içi şekildeki gibi olur. Ve buradan 9 arkadaşlar 3 olarak çıkarken %10 olarak çıkacak. İşlemi de tamamladığımızda sarkacın periyodunu 1,8 saniye olarak bulacağız. Sonraki sorum şekilde. Uzunluğu 16 metre olan bir ipin ucuna bağlanıp yer çekimi bilinmeyen bir X gezegeni üzerinde harmonik hareket yapan basit sarkacın periyodu 8 saniyeymiş. Buna göre gezegenin yer çekimi ivmesini bulunuz. Şimdi arkadaşlar biz bulunduğumuz herhangi bir noktanın yer çekimi ivmesini basit sarkaç vasıtasıyla bulabiliyoruz. Çünkü ifadede gördüğünüz gibi G var. Buradan arkadaşlar verilenleri yerine yazarsak 2, pi'nin değerini 3 alacağım. İpimizin uzunluğu 16 metre alınmış. Bulunduğumuz gezegenin yer çekimi ivmesini bilmiyoruz. Onu hesaplamak için bu ifadeyi yapacağız ve basit harmonik hareketin periyodunun da 8 saniye olduğu hesaplanmış. Buradan arkadaşlar işlemi devam ettirirsek her iki tarafın karekökünü alacağız. 1 bölü gx 9 oldu. O halde arkadaşlar bu gezegenin yer çekimi ivmesinin büyüklüğü 9 metre bölü saniye kare oluyor. Sonraki sorum şekilde. Uzunlukları L1 ve L2 olan iplerle 2M ve 5M kütleli cisimler bağlanıp şekildeki basit harmonik hareket yaptırılıyormuş. L1 bölü L2 oranı 9 bölü 4 ise birinci ve ikinci sarkacın periyotları oranı kaçtır diye sorulmuş. Kolay bir soru arkadaşlar. Sadece periyot ifadesini karşılıklı oranlasak yeterli oluyor. Birinci ip için ifadeyi açacağım. 2pi kök içinde ipin uzunluğu arkadaşlar gördüğünüz gibi L1. İki cisim de aynı yerde bulunduğu için yer çekimi ivmesine ikisinde de G yazacağım. Bölü ikinci ipin periyodunu yazacağız. 2pi kök içinde L2 bölü G olarak ikinci ipin periyodunu da yazmış olacağız. Burada arkadaşlar dikkat ederseniz 2M'yi ve 5M'yi kullanmadık. Bunlar tam olarak kafa karıştırmak için veriliyor. Çünkü basit sarkaçlar arkadaşlar ipin ucuna bağlanan cisimlerin kütlesinden etkilenmiyor demiştik. O yüzden şu 2M ile 5M kafanızı karıştırmasın. İşlemi buradan tamamlarsak 2pi'ler birbirini götürüyor. G'leri de parantez içinde sadeleştirebiliyorsunuz. En son kök içinde L1 bölü L2 kalıyor. L1 bölü L2'nin de 9 bölü 4 olduğunu vermiş soru. O halde arkadaşlar T1 bölü T2 oranı buradan 3 bölü 2 olarak çıkıyor.
Özdeş X ve Y basit sarkaçları aynı noktadan duvara bağlıymış. X alfa açısıyla, Y de beta açısıyla aynı anda basit harmonik harekete başlıyorlarmış. Alfa beta'dan büyük olduğuna göre X ve Y sarkaçları KLM yayının neresinde çarpışırlar? Şimdi arkadaşlar normalde basit harmonik harekette cismin tam olarak gidip gelmesi bir periyottu. Sadece gitmesi periyodun yarısı, genlikten denge konumuna ulaşmasıysa periyodun 1/4 kadardı. O halde benim burada X ve Y sarkaçlarının periyotları üzerinde konuşmam gerekecek. Şimdi basit sarkaçlar özdeşmiş arkadaşlar. Yani bunların bağlı oldukları iplerin boyu aynı. O halde arkadaşlar Tx'i yazmak istersem yapacağım şey 2pi L bölü G olacak. Y'nin periyodunu bulmak için de aynı ifadeyi yapacağım. Çünkü onun bağlı olduğu ipin uzunluğu da L kadar. Aynı yerde bulunduğu için yerçekim ivmesi de G. O halde Tx Ty'ye eşit. Yani bunların periyotları aynı. Bu durumda arkadaşlar şunu söyleyebiliriz. X cismi K'dan L noktasına Tx bölü 4'te geliyorsa Y cismi de M'den L noktasına Ty bölü 4'te gelecek. Ve Tx Ty eşit olduğu için arkadaşlar aslında bu süreler birbirine eşit. Yani bu iki cisim de L noktasına aynı anda ulaşıyor. O halde arkadaşlar cisimlerin çarpışacağı nokta L noktasıdır. Sonraki sorum şöyle. K noktasından serbest bırakılan bir cisim denge konumu hizasına geldiğinde şekildeki gibi çiviye takılıyormuş ve basit harmonik hareketini tamamlıyormuş. Yani cismimiz arkadaşlar buraya geldiğinde şurada çiviye takılıyor. L noktasına çıkıyor. Oradan tekrar O'ya dönerek basit harmonik hareketini tamamlıyor. Buna göre sarkacın periyodunu bulunuz. Bu soruyu şöyle yapacağız arkadaşlar. Cisim 90 santimetrelik ipe bağlıyken periyodu TK olsun. Normalde çivi olmasa cisim bu noktadan buraya TK sürede gider gelirdi. O halde K'dan harekete başlayınca O'ya gelmesi de TK'nın 4'te 1 kadar sürüyor olması lazım. Ardından arkadaşlar cismimiz şu noktada çiviye takılıyor. İpin boyu da arkadaşlar 90'dan 50'yi çıkarırsak 40 santimetreye düşer. O halde cisim periyodunu 40 santimetrelik iple tamamlıyor. 40 santimetrelik iple yaptığı periyoda TL diyelim. O'dan L'ye çıkması bu periyodun 4'te 1'i kadar. Sonra L'den O'ya geri dönmesi gene bu periyodun 4'te 1'i kadar olacak. Ardından O'dan K'ya çıkarken ipin boyu tekrar 90 santimetreye ulaşacak ve O'dan K'ya da TK'nın 4'te 1'inde çıkacak. O halde arkadaşlar bu hareketin toplam periyodu için biz TK artı TL bölü 2 ifadesini kullanıyoruz. Yani bizim yapacağımız şey aslında tam olarak şu. Sarkacın periyodunu 90 cm için hesaplayacağız. 40 cm için hesaplayacağız. Ve aritmatik ortalamasını aldığımızda bu hareketin periyodunu bulmuş olacağız. 90 cm için başlayalım isterseniz periyodu hesaplamaya. İfademiz 2pi L bölü G olacak. Şimdi arkadaşlar ipin boyu 0,9 metre. G'nin değeri de 10. Bu ifadeyi daha önce yapmıştık arkadaşlar. Değeri 1,8 saniye çıkıyordu. L için tekrardan periyodu hesaplayalım. 2 çarpı pi yerine 3 yazacağım. Kök içinde 0,4 metre bölü yer çekimi ivmesi olan 10 bulunacak.
Buradan arkadaşlar ifademiz 2 bölü 10 şeklinde çıkıyor. Yani ipin boyu 40 santimetreye düştüğünde periyodu da 1,2 saniye oluyor. Burada bulduğumuz değerleri de yerine yazdığımızda bu hareketin periyodu için arkadaşlar 1,5 saniye değerini buluyoruz. Bir sonraki sorum şöyle. Yerküre üzerindeki saniyeleri vuran sarkaçlı saat yüksekliği dünya yarıçapının yarısı olan bir gökdelenin en tepesine çıkarılıyormuş. Ve burada 60 saniye vurması bekleniyormuş. Buna göre bu olay normal saate göre kaç dakikada gerçekleşir? Şimdi bu saat arkadaşlar dünya yüzeyindeyken periyodu 2pi L bölü G ile bulunuyordu ve saatin sarkacı periyodu tamamladığında 1 saniye geçiyordu. Ve 1 dakika geçmesi için bu saatin sarkacının 60 kere vurması gerekiyor. Ancak arkadaşlar biz bu saati yüksekliği dünya yarıçapının yarısı kadar olan bir gökdelenin tepesinde konumlandırmışız. Şimdi bu noktada yer çekimi ivmesinin büyüklüğü değişeceği için sarkacın periyodu da değişecek. Bu periyodu hesaplayabilmek için öncelikle arkadaşlar bu noktadaki yer çekimi ivmesini bilmemiz gerekiyor. Normalde yer küre üzerinde dünyanın yer çekimi ivmesi Gm bölü R kare ile bulunuyordu. Bu noktaya geldiğimizde yer çekimi ivmemiz G üssü olsun. Gm bölü noktanın merkeze olan uzaklığı gördüğünüz gibi R artı R bölü 2'den 3R bölü 2 kadar karesini alıyoruz. İşlemi tamamlarsak arkadaşlar 4 bölü 9 çarpı Gm bölü R kare şeklinde buluyoruz yeni ivmemizin büyüklüğünü. Dünya ivmesi de zaten şu kısma eşit olduğu için bu yeni ivmenin büyüklüğünü arkadaşlar 4G bölü 9 şeklinde yazabiliyoruz. O halde bu noktadaki yeni periyodumuzu hesaplayabiliriz. İfademiz 2pi L bölü yeni ivmemizdi yani 4G bölü 9. Buradan işlemi tamamlarsak 3 bölü 2 çarpı 2pi kök içinde L bölü G çıkıyor. Arkadaşlar şu kısım sarkacın yer küre üzerindeki periyoduna eşitti ki onun da biz 1 saniye olduğunu söylemiştik. Yani özetle şurası 1 saniye olacak ve sarkacın yeni periyodunun biz 3 bölü 2 saniye olduğunu göreceğiz. Ve bu noktada bu saatin yelkovanının 1 dakika ileri gitmesi için sarkacın 60 kere vurması gerekiyor. Her bir vurması da 3 bölü 2 saniye geçtiği için 1 dakikaya arkadaşlar bu saat 90 saniyede atacaktır. Özetle arkadaşlar bu saat için 1 dakika dünyaya göre 1,5 dakikada geçecektir. Şimdi arkadaşlar biz basit sarkaçların bulundukları ortamın yer çekimini sadece uzaya, aya götürerek değiştirmiyoruz. Bunun dışında eğer biz basit sarkaçları asansör içine yerleştirirsek bu durumda da arkadaşlar yer çekimi üzerinde oynamalar yapabiliyoruz. Şöyle ki basit sarkacı aşağı doğru hızlanan bir asansörün içine yerleştirirsek bu durumda arkadaşlar bu cisme yukarı doğru bir eylemsizlik kuvveti etki ediyor. Ve cisme etki eden kuvvetimizin büyüklüğü de bu iki kuvvet arasındaki fark kadar oluyor.
Mg eksi MA kadar. Sarkacın basit harmonik hareket yapmasında bu kuvvetin sinüs bileşeni gerçekleştiriyor. O yüzden arkadaşlar periyot ifademizi bu şekilde güncelliyoruz. 2pi kök içinde L bölü G eksi A. Eksinin sebebi buradan anlaşılıyordur. Bu noktada asansörü aşağı doğru hızlandırmak yerine yukarı doğru hızlandırsaydık o durumda da arkadaşlar eylemsizlik kuvveti aşağı doğru etki eder ve cisme etkiyen kuvvet bu ikisinin toplamı kadar olur. Bu durumda da arkadaşlar biz periyot ifademizi şu şekilde güncelleriz. 2pi kök içinde L bölü G artı A. Toplanmasının sebebi de arkadaşlar ağırlıkla eylemsizlik kuvvetinin toplanmasından ötürü. İsterseniz bununla alakalı hemen bir soru çözelim. Sorum şöyle. Yer çekimi ivmesinin G olduğu bir yerde hareketsiz asansörün içindeki basit sarkaç T periyotta basit harmonik hareket yapmaktadır. Asansör 3G bölü 4 ivme ile aşağı yönde düzgün hızlanırsa sarkacın periyodu kaç T olur? Şimdi öncelikle T nedir onu bir yazalım. 2pi L bölü G ile buluruz. Asansör durgunken veya sabit hızla gidiyorken basit sarkacın periyodunu. Ancak arkadaşlar asansör aşağı doğru hızlandığında cismin ağırlığının haricinde cisme bir eylemsizlik kuvveti etki edecektir. Ve ivmemizin büyüklüğü 3G bölü 4 olduğu için bu eylemsizlik kuvvetinin büyüklüğü 3mg bölü 4 kadar olacaktır. Bu şekilde arkadaşlar cisme mg bölü 4 kadar bir ağırlık etki edecektir. O yüzden biz bu sarkacın yeni periyodunu oluştururken 2pi kök içinde L bölü G eksi 3G bölü 4 yapacağız. İşlemi devam ettirirsek arkadaşlar 2 çarpı 2pi L bölü G buluruz. Bu kısım arkadaşlar basit sarkaçın önceki periyoduna eşit. O halde arkadaşlar yeni periyodumuz yani T üssü eski periyodun 2 katına eşit oluyor. Yani asansör aşağı doğru bu ivmeyle hızlandığında sarkacın periyodu da 2T olarak karşımıza çıkıyor. Sonraki sorumuzda şekilde durgun asansör içine bağlanmış basit sarkaç ve yay sarkacı aynı T periyoduyla basit harmonik hareket yapıyorlarmış. Asansör yukarı doğru harekete başladığında yay sarkacının periyodu T1, basit sarkacın periyodu da T2 oluyormuş. Buna göre T1, T2 ve T periyotlarını karşılaştırınız diye sormuş. Şimdi arkadaşlar yay sarkacının periyodunun biz 2pi m bölü k ile bulunduğunu söylemiştik. Basit sarkacın periyodu da Tolga şeklinde yani 2pi L bölü G ile bulunuyordu. Bu noktada arkadaşlar asansör hızlansın, yavaşlasın, ivmelensin, ivmelenmesin yay sarkacı için değişen bir şey yok. Yay sarkacının periyodu M'e ve K'ya bağlı. O yüzden arkadaşlar asansör yukarı doğru harekete geçtiğinde yay sarkacının yeni periyodu yani T1 eski periyoduna eşit yani T'ye. Basit sarkaca geldiğimizde asansör arkadaşlar yukarı doğru harekete geçtiğinde aslında yukarı doğru ivmeleniyor. O yüzden bu cisme ağırlığının haricinde bir de aşağı doğru bir eylemsizlik kuvveti etki ediyor ve basit sarkacın periyodu değişiyor.
Bu periyoda T2 dersek 2 pi L bölü G artı A şeklinde buluyoruz ivmeyi. İvmelerin toplanmasının sebebi de ağırlık ve eylemsizlik kuvvetinin aynı yönde olması. Şimdi bu noktada arkadaşlar yer çekimi ivmemiz G'ye bağlıyken G artı A'ya bağlı oldu. Yani biz burada arkadaşlar paydanın değerini arttırmış olduk. O halde arkadaşlar payın değerinin azalması gerekiyor. Yani T azalarak T2'ye düşüyor. O halde arkadaşlar T2 burada T değerinden daha küçüktür diyebiliyoruz. Cevabımız da T1 eşittir T büyüktür T2. Sorular anlaşıldıysa basit harmonik hareketin anlatımı buraya kadar arkadaşlar. Konu çok zor değil. Pratik yapınca rahat oturacak bir konu. O yüzden arkadaşlar ben hepinize iyi günler diliyorum. İyi çalışmalar.